Peki gelelim şimdi nelere üye değiliz, niye üye değiliz onları da konuşalım. Bir defa Avrupa Birliği, biz Avrupalı saymazlar bizi, o yüzden biz Avrupa Birliği'ne üye değiliz arkadaşlar. OPEC, bakın olaya bakın, cümleye bakın. Petrol ihraç eden ülkeler topluluğu. Biz petrolü dışarıdan alıyoruz. Petrolümüz mü var ki? Hani diyor ya petrol var da biz mi içtik? Petrolümüz mü var ki dışarıya ihraç edelim? Dolayısıyla biz ihraç eden bir ülke değiliz. Dolayısıyla buraya üye değiliz arkadaşlar. Merkezi Bağdat'ta on üç üyesi var. O APEC bu sefer bakın O P F, OPEC'ten farklı olarak Arap petrol ihraç eden ülkeler. Biz Arap da değiliz, petrolümüz de yok. O yüzden biz yine orada üye değiliz arkadaşlar. NAFTA, e, Nord'dan aklınıza gelsin. Kuzey Amerika e, Serbest Ticaret Bölgesi, North American Free Trade Area diye bir açılımı var. Kuzey Amerikalı da değiliz. Dolayısıyla biz oradaki serbest ticaret bölgesini almazlar. LAFTA'da Latin Amerika yani Güney Amerika diye geçer. Arkadaşlar yine Güney Amerika Serbest Ticaret Bölgesi ama dikkat, sonradan adı A L E diye dönüştü. Ve gelmiştik G sekize, demiştik ki D sekizleri kurduk, G yirmiye üyeyiz. Gözümüzü G sekize diktik. Arkadaşlar gelişmiş sekiz tane üye ülke var burada. Bunları Afrikacı diye baş harflerinden kodluyoruz. Amerika, Fransa, Rusya, İtalya, Kanada, Almanya, Japonya ve İngiltere arkadaşlar. Ama yine bu da karşınıza G yedi olarak gelebilir. Aynı G yirmideki Rusya'nın üye, e, üyeliğinin askıya alındığı gibi G sekizde de yine arkadaşlarım Rusya'nın üyeliği askıya alınmıştır. O cümleyi de unutmayınız. Ve hani üye ülkelerini sorma ihtimali var. Afrikacı diye kodladık. Oradan aklınıza gelir. EFTA, Avrupa Serbest Mübadele Birliği. Bakınız nüfus değişimi. Ee, Avrupa'da ülkeler rahatlıkla nüfus değişimi yapabiliyor arkadaşlar. Bizi buraya almazlar. Alma ihtimalleri de çok saçma olur zaten. Ee, şöyle bir şey anımsıyorum. iki bin yılında Almanya şöyle bir şey demişti. Hani milenyum çağına geçiyoruz ya. Doğan bütün çocukların e, bütün hayatları boyunca eğitim masraflarını biz karşılayacağız gibi bir şey söyledi Almanya. iki binde doğan, hani o sıfır sıfırda doğanlar, ilk anda doğanlar. on çocuk doğdu milenyum çağına geçerken, sekiz tanesi Türktü. O yüzden hani nüfus konusunda profesyonelleşmiş bir, yani nüfus planlama konusunda profesyonelleşmiş bir ülkeyiz. Düşünsene bizim vatandaşlar ne yapıyorlar? Çocuğunun yükselen burcunu falan hesaplayıp denk getiriyorlar. O derece e, bu konuda birikimli bir ülkeyiz. Dolayısıyla biz buraya zaten almazlar. Serbest hani mübadele nüfus değişimi ya. Buraya bizi almazlar arkadaşlar. altmış yılında kurulmuş bir örgüttür EFTA. Geçelim Nordik Konseyi arkadaşlar. Bakın ülkelerini vermişiz. Norveç, Danimarka, İzlanda vesaire, İsveç diye. Arkadaşlar bunlara aynı zamanda bir isim daha veririz biz. İskandinav ülkeleri, coğrafyadan bilirsiniz. Oradaki ülkeler arkadaşlar Nordik Konseyi üyesidir. A M F diyorum, öğrenci gülüyor. Hocam yanlış almışsın, I M F olacak diye. Ee, hayır, A M F gerçekten Arap para fonu arkadaşlar.
Ee, Arap Para Fonu I M F'ye Arapların alternatif olarak oluşturduğu bir kuruluş. Bizi buraya almazlar çünkü Arap da değiliz, paramız da yok. Buranın e, kurucu üyeleri arasında Dubai var. Adamın uçağı altından. Doğal olarak biz oraya üye olamayız haliyle. Arap Birliği, Avrupa Birliği'nin Arap versiyonudur arkadaşlar. Genel Sekreteri Nebil El Arabi, kırk beşte kurulan bir örgüt arkadaşlarım. Şangay İşbirliği Örgütü, bakınız. A B D'ye karşı etkin bir e, kutup oluşturmak amaçlı kurmuşlar bunu iki bin birde. Kim kurmuş bakınız? Çin, Rusya, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan. İlk başta zaten Şangay Beşlisiydi. Bunlar birlikte kurdular. Ama sonradan Özbekistan da katıldı aralarına, altıya çıktı. O yüzden Şangay Beşlisi değil de Şangay İşbirliği Örgütü oldu.